Yusuf arayayım ben ya.
Ara Yusuf aradı.
Gazeteciler geldi diyorum ben bu Yusuf ne?
Şey,
Doldurdun mu sen arada?
benim bir çuval olmuştu.
Hı? Değil mi?
Ne işte sen.
Ha. Aynen böyle kızlar. Kaç gün sürer bu? Burası üç dönüm.
Üç gün sürer işçi gelecek ama.
üç yüz yetmiş dört yetmiş dört kırk dört. Buranın ismi ne? Bir adı yok. Bir kurum var orada. Neydi o? Burası şimdi bu e, patozu var bunun. Patoz makinesi. Traktörün bunun bu, bu,
Hadi.
Siz nereden emeklisiniz?
Haşhaş hasadı başladı sanırım.
Evet.
Nasıl bu dönem rekolte iyi mi?
Bu sene güzel, evet, haşhaşlar güzel. Yağmur çok yağdı, ondan dolayı güzel haşhaşlar.
Ne kadar zaman var bitmesine hasadın?
Hasat e, on beş gün sürer.
Peki ne yapıyorsunuz kırdığınız haşhaşları?
Kırdım işte sabahleyin bir saat e, yedide geliyoruz. Akşam yediye kadar e, işte balya, balya çuvallarını yedi sekiz çuval kırıyor. Adam başı iki çuval, iki balya kırıyoruz. Ya bunları götürüyoruz işte köye. Traktörde bunu, traktör eziyor, bunun makinesi var. Kapçını ayırıyor, haşhaşını ayırıyor. Biz haşhaş bizde kalıyor. Kapçını devlete veriyoruz. Ofise.
Kapçığını ne yapıyor devlet? Siz, ha-
İlaç yapımında kullanıyormuş galiba onlar.
siz haşhaşı yemek yapımında diğer şeylerden?
Kullanıyoruz, evet.
Mesela neler yapıyorsunuz haşhaştan biraz bahsedebilir misiniz?
Haşhaşlı pidesi meşhur işte. Bunu haşhaşın.
Kesmesini yapıyoruz, bükmesini yapıyoruz.
Heh. Ondan sonra ben hele ben haşhaş çok severim. Mesela günde yarım kilo haşhaş yiyorum ben kendim. Ezmesini.
Pekmezine karıştırıp yiyoruz.
Heh. Karma yapıyoruz pekmezle.
Ne kadardan satışı var şu an?
Kışın yedi sekiz lira yapıyor kilosu.
Siz ofise ne kadardan veriyorsunuz?
Geçen sene dörtten verdik.
Kilogram fiyatı mı?
He.
Bu sene ne olacak?
Kapçın. Ee, onu daha bilmiyoruz.
Ya bir ge- iyi bir gelir bekliyor musunuz bu sene?
Evet, bekliyoruz.
Çiftçinin en çok kazan, kazanlardan bir tanesi bu haşhaş. Ee, onun haricinde e, bu biliyorsunuz arpa buğday para yapmıyor. Bu da olmuyor. Böyle denk gelirse oluyor. Emek çekersen oluyor. Sularsan bunu ektiğin zaman suluyorsun, ondan sonra üç dört defa çapalıyorsun. Yoksa e, verim alamazsın. Vallahi billahi şimdi bunu tamam
Mahsus polis çağırmış, çektirmiş kendisini derler.
yapalım. Ee,
Yani ne zaman çıkacağının haberimiz olsun. Çünkü biz çalışıyoruz, çiftçiyiz.
ya ben bir şey yapsam size telefon... Biri de gitti şimdi, kayboldu gitti. Şurada kırıyordu kadın.
Evet, Kenan tabii.
Ha.
Arkadaşım.
Kenan benim okul arkadaşım.
Tamam.
Liseden. Beraber okuduk seninle.
Tamam. Her gün tek değil mi?
Kundakçı.
Mustafa arada gelir o.
Öyle mi?
O arada gelir.
Ama bizim... Tamam bitti mi?